Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nisan Nur. Bu benim ilk videom ve kanalımın adı Avakin Life Prensesi. Evet, bu benim ilk videom ve çok mutluyum. Neden herkes <laughs> gider misiniz demiş. Ben de mi diyeceğim. Ben de mi gideyim? Hayır dediler. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Bu arada deyim. Videodayım diye. Bu arada bir tane şeyimiz gelmiş. Ha, Hilal'in <laughs> şeyi. Neyse. Erkekler toplandı falan dediler. Başladın mı? Evet, başladım dedim. Aa, selam. Kızlar. Ne oldu? Videoya selam deyin dedim. Ah, çok heyecanlıyım. Yani deminden beri resmen bu benim 100. deneyimim bile olabilir arkadaşlar. Selam. Selam. Kız mı oturacak yoksa erkek mi? Aha, kız oturdu. Erkek oturacaktı normalde. Neyse galiba. Yani benim fikrim. Selam. <laughs> Size de selam. Sepam. <laughs> Selam. Size de selam dedim. Evet arkadaşlar. Arkadaş olalım. İzleyiciler istek atın. <laughs> Kendini çıkardın. Kendini çıkardın hemen. Hilal. Vay be Hilal. Fırsatçı. <laughs> Kanalıma abone olun arkadaşlar. Ne levelmiş Sims VG, vay be. Abone olun. <laughs> Abone ne ya? <laughs> Abone.
Adı karışık. Ama birazdan düzenleyeceğim. Düzenleyeceğim. Ve Avakin Life Prensesi yapacağım. Adı karışık ama birazdan düzenleyeceğim ve Avakin Life Prensesi yapacağım arkadaşlar. Emin olun. Nisa ben geldim, abone olacağım. Teşekkür ederim Sims VG miydi? Galiba. Sims VG. Teşekkür ederim. Ya çok kastı. İsimlerini aslında yazmama gerek yok ama olsun. Şöyle yazdım. Teşekkür ederim Sims VG diye. Ben yorum da yazarım, like da atarım, abone de olurum sana. Kaç abonen var kız? Evet. Bu benim ilk videom ama. Rica ederim. Ay evet arkadaşlar, çok güzel yani. Şu anda yanımda arkadaşlarımın olması video sırasında bence çok güzel bir şey. Kanalını sonra abone olayım. YouTube açık. Videodan sonra söyleyeyim yazacağım. Videodan sonra söyleyeyim. Çünkü kanal adını yazmadım. Diyeceksin derken anlamadım, neyse. Hem videodan son <laughs> söyleyeyim ne ya? Sonra söyleyeyim. Nerede?
Video sesli zaten. Ha, sohbet. Video sesli zaten. <laughs> Ah tatlım, tatlım, tatlım. Bak ne yaptın, yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın. Yetmedi yaktın, kaybeden bir gerçeküstü aşktın. Ah tatlım, tatlım, tatlım. Ne? Ben de bir ara heveslenmiştim o yaşımda ben. <laughs> Ben 11 yaşındayım. Tatlım tatlım. Tamam, video attıktan sonra bana postadan yola arkadaşlar da eklesin. 3 hesaptan abone olacağım. <laughs> Yok yok. Yok, sen bir hesaptan abone olursun. Bir gerçek. Geldim. Bu arada tatlım tatlım şarkısını çok seviyorum. Bot yapmayalım. O ne demek ya bot? Bot ne demek? Acaba yanlış mı söylemek istedi? Evet, küfür manasında mı? <laughs> Ah tatlım, tatlım, tatlım. Bak ne yaptın, yırtıp attın, sayfa say. Yani abone olsun diye fark hesap. Evet ya. Bir hesaptan abone olun. Aa, evet ya, bir hesap. Ah tatlım, tatlım, tatlım. Bak ne yaptın. Yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın. Yetmedi yaktın. Kaybeden bir gerçeküstü aşktın. Ah tatlım, tatlım, tatlım. Bak ne yaptın. Yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın.
Aynen, videoyu kapatacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve tabii ki de videoma like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve tabii ki de benim Avakin hesabım, bu hesabımı arkadaşlık isteği atmayı unutmayın ki sizlerle de böyle buluşup bu şekilde videolar çekebilelim. Evet, o zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.